Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın, <laughs> ses veremedim. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle? Bugün sizlerle 14.00'da pusula geldi mi? Veya gelmedi mi? Hani haritalı pusula. Siz biliyorsunuzdur geldi mi gelmedi mi diye arkadaşlar. Ben bilmiyordum. Bazı arkadaşlara sordum. Hayır gelmedi dediler. Gelmedi. Çoğu kişi ara böyle şöyle kontrol ettik, baktık, yok Creative'da da olmuyor falan dediler. Her türlü yolu denedik, olmuyor dediler ama oluyor arkadaşlar. Hem de modsuz. Hemen göstereyim. Arkadaşlar şöyle ilk başta elimize bir kağıt alalım. Sonra hemen gelelim. Pardon, yanlış yere girdik. Neredesin lan? Ha? Arkadaşlar fırıncı ya bu ne ya? Şey alalım arkadaşlar. Anvil diyor. Damage anvil işte, anlayın arkadaşlar. Bir kağıt alalım, bir de bundan alalım arkadaşlar. Bir de bir pusula alalım yanımıza. Pusula nerede? Pusula, bir dakika, çok affedersiniz. Şöyle bir bakalım. Pusula, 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 pusula. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyalım. Buna tıkladığımız gibi şu kağıttan bir tane alıyoruz. Buraya da bir tane koyuyor muyuz? Ne yapıyoruz? Neyse. Buraya he he yazalım. Bir şeyler yapalım. Ne bileyim oğlum, çekil lan. Heh. Bak ya. Bak ya, nasıl işlemedi. Çekil lan oradan. Evet arkadaşlar. Şöyle gösterdiğiniz gibi harita. Böyle buna create map yaptım. Aynen oraya sokmaya gerek yokmuş ya. Buna böyle direkt tıkladım mı? Tıkladım, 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 tıkladım. Hemen geliyorum. Bakın hepsi harita oldu. Map diyor, harita yani. Tamam, bak şu anda arkadaşlar ben yokum. Gelelim buraya bir harita koyalım. Buraya gelelim, pusula koyalım. Pusulanın adına da ne oynuyoruz? Minecraft oynuyoruz. Hemen alalım arkadaşlar. Hemen gelin buradan. Bu galiba map bunun adı. Map, bu ne oynuyoruz? Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi şuradaki beyaz ok dönen biziz. Biz evet arkadaşlar.
Haritada doğru. Yani sıkıntı yok haritada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptık. Ama pusula olmayınca şey oluyor. Şuradan haritaya bakarak gideceğim. Evinizi falan böyle kolayca bulabilirsiniz. Bir dakika, niye gitmiyor bu daha fazla? Aa, gitmiyor. Bir dakika, bende kasıyor diye falan olabilir mi? Kasıyor mu? Kasmıyor. Yüklenmiyor harita. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi belki yürüyorum. Ha evet şey yüklenmiyor. Bu yüklenmiyor ya. Kasıyor ya ben de o yüzden. Ha, öbür tarafa gidelim bakalım. Neyse. <laughs> Şu an niye bakın deniz ne tarafta? O tarafta. Ben o tarafa gitmesem. O tarafa gitsem. O tarafa gitsem. Evet, ben burada bakayım. Gel bakayım böyle. Neredeyiz? Neredeyiz? Evet, en aşağıdayız. Kaydık en aşağıdayız. Neyse arkadaşlar, bakın böyle gördüğünüz gibi saçma olmuş. Heh, şimdi oldu. Heh. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben de yüklenmediği için, şu tarafa gitmediği için öyle oluyor. Normalde olmaz diye düşünüyorum. Bazı İngiliz serverlarda da olmuyordu yani hatırladığım kadarıyla. Araştırdım arkadaşlar. Böyle olduğunu fark ettim. Ama arkadaşlar hani olmuyor falan diyorlardı. Onlar da bu videoyu izliyorsa olduğunu öğrenmişlerdir arkadaşlar. Aa, yine buraya geldik. Her videomda böyle bir havada olan bir şey bulurum. Böyle kırarım, havada olur sonra böyle. Böyle kırarım her yerine. Bir videoyu hep orada bitiririm. Ama ben sizlerle şöyle gördüğünüz gibi map'i de gösterdim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzun adı map nasıl yapılır? Evet. Yani pusulalı map nasıl yapılır? Öyle mi diyelim? Böyle diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi siz diyeceksiniz bu neden Yunus? Bu niye Can değil de Yunus? Bu niye Abdullah değil de Yunus? Bu niye böyle? Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Abdullah ne alaka? Abdullah dedim ama bilmiyorum. Abdullah neden dedim ben bilmiyorum. Neden dedim acaba ben bilmiyorum. Neden dedim, neden dedim ben de bilmiyorum. Neden dedim ben de dedim. Neyse arkadaşlar, saçmalamaya ben başladım. Bence hemen videoyu bitireyim. Daha fazla saçmalayıp size rezil olmak istemiyorum.
Arkadaşlar ben kanalın yeni sahibiyim. Artık sizlerle Minecraft'ta çekmeyi düşünüyorum. Sizin için iyi mi kötü mü bilmiyorum ama iOS fazla çekemeyeceğim. Yani az çekeceğim. Veya Can çekecek. Rica ederim ondan, belki kanalı için çeker veya hiç çekmez bilmiyorum. Belki ben çekerim. Her şey rootsuz olacak bundan sonra. Root nasıl yapılır diye bir videomuz var zaten arkadaşlar galiba. Neyse arkadaşlar, muhabbet olayı muhabbet şu ki ben artık sizlerleyim. Benim yerime, hani Can'ın yerine ben varım arkadaşlar. Yorumlarda bazı yorumları görmüşüm. Evet, küfürlüymüş, yok çalışmıyor falan diye arkadaşlar. Küfür etmenize gerek yok, sadece söyleseniz biz zaten çalışmadığını dile getirseniz zaten biz deriz yani tamam arkadaşlar, bir bakalım niye çalışmıyor sizde, sürümüne telefonun veya telefonun şeyine, programı sürümüne sen de falan tarzı şeyler deriz. O tarz şeyler yaparız arkadaşlar, size yardımcı oluruz. Ama küfür etmeye gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bundan sonra Yunus yani ben varım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. İyi günler.